Balıklar uyur mu? Günün yorgunluğunu atmak için uyku gibisi yok. İnsanlar uyur, hayvanlar uyur. Gözlerini her zaman açık gördüğümüz balıklar yorulunca ne yapar sizce? Onlar da uyur mu? Cevabı dinlemeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Kendi de tadı da güzel bu küçük hayvanlar denizin altında gün boyu ne yapar? 24 saat hiç durmadan yüzerler mi yoksa arada bir bir köşeye çekilip uyurlar mı? Karada yaşayan canlıları günün her saatinde uyurken görebiliriz. Ancak denizin karanlıklarında yaşayan balıklarda bunu gözlemlemek zordur. Bizler için zor olan bu noktada bilim devreye girer ve balıkların uykusuna ilişkin merakımızı giderir. Öncelikle belirtelim ki balıkların göz kapakları yoktur. Göz kapakları olmadığı için de gözleri sürekli açıktır. Ancak bu durum onların uyumadığı anlamına gelmez. Balıkların uykusu biz insanların ya da diğer canlıların uykusundan biraz farklıdır. Onlar yoruldukları zaman bir köşeye çekilir ve metabolizma hızlarını düşürürler. Hareket etmeyi de bırakan balıklar böylece kendilerini dinlendirmiş olur. Az sayıdaki bazı balık türlerinde ise göz kapağına benzer bir zar bulunmaktadır. Bulanık bir saydamlıkta olan zar, uyku esnasında gözü kaplar ve bu sayede balık dışarısıyla ilişkisini keserek uyku haline geçer. Bilimsel bir görüşe göre balıklar dinlenme sırasında görüş mesafesini en aza indirerek de gözlerini uyku moduna alabilirler. Nasıl ki insanların uyku halleri çeşit çeşitse balıkların da öyledir. Gece çok hareketli olan balıklar gündüz bir köşeye çekilip hareketsiz kalarak dinlenir. Gündüz hareketli olan balıklarsa gece hareketsiz kalarak dinlenir. Denizin en ürpertici canlısı olan köpek balıklarının uykusu da kendileri gibi biraz ürperticidir. Yapılan araştırmalar sonucu bazı köpek balıklarının uyumak için suların derinliklerine, yani denizin dibine indiği tespit edilmiştir. Burada uzun süre hareketsiz bekleyip dinlenen köpek balıkları uykularını alınca tekrar yüzeye doğru çıkarlar. Bazı köpek balıkları ise nefes almak için sürekli yüzmek zorundadır. Onlar da beyin fonksiyonlarını azaltarak bir çeşit uykuya geçerler. Uykusu en farklı balık türlerinden biri papağan balığıdır. Bu balıkların uyku şekli oldukça spesifiktir. Papağan balıkları uyku tulumu kullanır demek yanlış olmaz. Mukustan jöle benzeri bir kılıf oluşturup çevreyle ilişkisini keserek uykuya çekilen papağan balıkları bu kılıf sayesinde uyku halindeyken düşmanlarından da korunur. Dipnot: Genel olarak tüm canlılarda göz kapağı vardır ve işlevi de aynıdır. Göz kapağı gözü rüzgar, toz ve benzer dış etmenlerden korur. Gözün nemlenmesini sağlar. Balıklar sürekli nemli bir ortamda yaşadıkları için göz kapağına ihtiyaçları yoktur. Yeni bölümleri kaçırmamak ve kanaldaki diğer videoları izlemek için abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın.